YouTube selam. Gartic Show oynuyoruz. Twitch'te bekleriz efendim. Saplama makinesi bir takım. İmrajin bir takım. Diğer tüm chatte bir takım olacak. 3 takım şeklinde yapıyoruz. Let's go. Şimdi başlıyorum. Hazırsa herkes. YouTube her gün yayın açıyoruz bu arada. Her gün bekleriz efendim. Şimdi. Değişik bir tarzda çizmek istiyorum bu arada. <laughs> Bir dakika. <laughs> Çizebileceğime emin değilim. Tamam, bunun ne olduğu belli. Tamam. Bunları çok gereksiz yaptım bu arada. Sileyim, gerek yok. Şöyle de yapabiliriz. Sanki böyle daha anlaşılır olur. Evet. Helal grafiker. Güzel, güzeldi. O şeyler daha anlaşılır oldu değil mi? Wi-Fi işareti gibi olan şeyler. Helal. <laughs> Güzel. Bunu sevdim. Rengini vermeyeceğim. Lan ne oluyor? Benim şu ses kablosunda sıkıntı var. <laughs> Alın. <laughs> Azıcık kötü çizmiş olabilirim. Evet, belli ki kötü çizmişim. Kıvrandı herkes. Aa, grafiker. Devam. Çok da kötü çizmemişim demek ki. Asıl ismi ne diyecektim ta? Köpke. Alkışlıyoruz Köpke'yi. Köpke'ye bir GG. Köpke'ye bir GG. Helal. Helal lan Köpke. Sonunda ya. Sonunda Köpke bir daha gelmeyecekti bu arada yayına. Köpke'nin son yayınıydı bu. <laughs> Ay. Saplama makinesi senden korktu herhalde. <laughs> Yo, İmraj'ım burada. Ha, muhtemelen yazamıyor. Bu çok çok bak şöyle bir şey verebilirim. Küçük bir şey. Küçük bir şey bu. Hayatımızda hani küçük bir şeydir bu. Allah çayımı soğutmayın. Güzel. Poexna güzel. Genelde şekli de böyledir. Helal. Helal Poexna. Bu güzel tahminde. Hani küçük şeyler zaten böyle şu şekilde ne olur? Hayatımızda çok da öyle bir şey yok herhalde. Aşk yazmış adam. <laughs> Aynen Efrox. <laughs> Küçük o yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Öyle düşün. Keşke küçük olsa falan. Bu çok basit bir şey ama eminim son 5 saniyede hepiniz bulacak. Ama o zamana kadar bence hiçbiriniz bulamayacak. Bak son 5 saniyede var ya böyle. Ya 10 saniye yok. 15 saniye sormam lazım ki delay'i de hesaplamam lazım, yayın delay'ini. Yakın olan var mı diye bakıyorum da. Bu da çok büyük olmayan bir alettir öyle diyeyim. Hula hop vay. Ta iyi tahmin. Hemen şuradan şöyle şey yapayım. Direkt bildiniz. Şu an bildiniz. Evet. Büyüteç doğru. Helal saplama. Ama bu arada herkes bence bildi ya, orada biraz bir tık internette girmiş olabilir yani, internet hızı bilemiyorum. Aha bu çok basit. Bu da çok basit. Çıbık. <laughs> Çıbık. Flüt, o flüt güzel tahminmiş ama değil. Alakası bile yok. Yok, herhangi bir müzik alet değil. Pipet de güzel tahmin. Peki şöyle yapsam.
Aynen. Helal Box'na. Helal. Ok da olurmuş bu arada. Ok da güzel tahmin. Ama mızrak direkt güzel. He. <laughs> Bu da olabilir. Bunu da güzel çizebilirim bir ihtimal. Deneyelim. <laughs> Güzel. Güzel güzel. Tamirci güzel tahmindi. Çat diye bildi. Adamı çizer çizmez. Adamdan önce başka bir şey de çizecektim de neyse dedim artık. O kadar pisleşmeyeyim. Bu da bu da. <laughs> Yok, onu çizmeyeyim dedim artık. Tablo, mutfak, tahta, akvaryum. <laughs> Köpke bu sefer akvaryum seçeneğini kaçırmak istemedi. <laughs> Güzel. Bazı şeyler oturdu değil mi? Bir şey daha çizsem yani direkt bileceğiniz muhtemelen. <laughs> Basketbol aynen. <laughs> Şey de kritik mesela hani basketbol sahası mı acaba basketbol mu değil mi? Ya da basketbolcu da olabilir. Onu biraz hani denemek lazım hızlı hızlı. Aa, bunu da çizerim bence. Ya basketbolu başka türlü anlatamam Köpke. İlk o şekilde yazacağım ki hani hemen basketbol sahası yazacaksın, hemen basketbol yazacaksın ardından.
Bir dakika. Yok abi, terapist değil. Emin ol terapist değil. Pavyon yazdı. <laughs> Büyücü. <laughs> Kimyager diyen var. <laughs> Falcı diyen var. Güzel. Falcı güzeldi. Güzel tam. <coughs> Allah. Pardon. <laughs> Helal lan köpke. Helal lan. 90 60 90. 90 60 90 elbisemdi. Bunu çizebilirim gibi. Bunu çizebilirim gibi. Şöyle ama nasıl çizeceğim lan ben bunu 3 boyutlu? Bence okey. İyi, fena çizmedim. <laughs> Ben fena çizmedim diyorum ama belli ki kötü çizmişim. Tekrar çizeyim şöyle. Şuradan bir şey. <laughs> Makineye odaklanmayın. Şuna odaklanın lütfen. Bu ne olabilir? Ha? <laughs> Çünkü kahveyi direkt çekirdekle çizebilirdim. <laughs> Bunu çok güzel çizerim ha. Bunu çok iyi çizerim. O nasıl? <laughs> O da böyle kahve kardeşim. Dur.
Aa yok. Yok. Onu nasıl yapabilirim ya? Inspector Gadget. Inspector Gadget şapkası yapmaya çalışıyorum da. Herhalde şöyle bir şeydi o ya. Cowboy değil ama ya. Bunu hiç yapamadım. Beceremedim. <laughs> Ayaklar. Şurada silahı var. Tarif edeyim bari, yapamadım çünkü. Şurada silahı var. Cowboy değil. Silahşör de değil. Modern dünyada daha çok kullanılan bir askeri personel de değil de ne denir ona? Ülkeler arası bilgi alıp vermede kullanılan. Söyleyen var ama onun farklı bir ismi. Farklı şekilde söyleniyor. Ajan aslında da ajan arkadaşlar şey aslında hani İngilizceyi direkt Türkçeleştirmiş ya, casustur ya o bizde. Evet, çok güzel yaklaşılmıştı lakin casus direkt Türkçe kelime. Bunu yapabilir miyim lan? Yok. Oo, bak bunu yaparım. Bu arada saplama makinesi tek siz geliniz ona göre ha. Trajevik hoş geldin bu arada. Hadi be. Hayvanlarla alakalı bir şey. Zaten ben onu derken söyledi. Örümcek ağı aynen. Fena çizmedim lan. Çok kötü değildi yani. Daha iyi olabilir miydi? Evet. <laughs> Ağ örümceği. Orta. Meh. Lan bu ne oldu? Bir dakika.
Ya bunu daha fazla çizemem zaten. Bildiğiniz de hani acaba hangisi? <laughs> Vodka. <laughs> Bu vodka değil kardeşim. Helal lan. Helal lan sana. Bu arada Köpke taşıyor ha sizin takım bu arada. Lütfen arkadaşlar diğerleri. Son iki. Son iki. Bir dakika annem. Tam ya şu kişiye ne denir onu düşünün. Ama tam da onu karşılamıyor olabilir. Ama hani şu nedir ve buna ne denir? Şu nedir? Burada çizdiğim şeyler nedir? Evet, tabela bunlar ama helal lan Trajevik. Onlar reklamdır. Hani basitçe o da reklamcı. Daha farklı da çizebilirdi ama <coughs> bilemedim nasıl olur. <laughs> Dünyanın en basit şeyi bu da. Hadi bakalım. Bu arada sanki başa baş gibi hissediyorum ben. Helal lan Trajevik. Bilemeyen olsaydı griye boyayacaktım. O kadar. <laughs> Kim kazandı? Bu arada hani bak şeyi geç. Toplam puanı geç. Köpke tek başına almış. Köpke'yi alkışlayalım. Köpke'yi alkışlayalım. GG Köpke'ye. Lanet kalktı gerçekten bu arada. <laughs> Helal lan. Bu oyun bayağı iyiydi bu arada. YouTube abone olursan sevinirim. Twitch'e de her gün beklerim. Her gün yayın açıyorum. Görüşürüz. Bay bay.